Alanya Ticaret Odası Başkanı.
Sayın Valim, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, değerli başkanlarım, Sayın Müdürüm.
Vali Yazıcı toplantıda ilçeler arasında ilk sözü Alanya Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Mehmet Şahin'e vererek Alanya'ya verdiği önemi de göstermiş oldu. Toplantıda bölgemizdeki son vaka sayıları, devam eden kontrollü normalleşme süreci ve alınması gereken tedbirler konusunda bilgi verildi.
Tabii bu süreçte biz valiliğimizi hep hissettik Sayın Valim. Öncelikle Hıfzı Sıha Kurulu kararları olmak üzere onların hepsine Alanya Ticaret Sanayi Odası olarak uyduk. En son anaokullarıyla kreşler arasında yaşanan sorunda özel kalem müdürünüzü aramak suretiyle bir dakika geçmeden bize geri dönüp onun çözümü noktasında da iki gün sonra da çözümüne ulaştı. Siz de orada bizlerden gelen talepleri e, İçişleri Bakanlığımıza ve Milli Eğitim Bakanlığımıza ilettiniz. Bunun gibi maske dağıtımında da Ticaret Sanayi Odaları aracılığıyla valiliğimiz, biz sadece Alanya'da dört yüz bine yakın maske dağıttık valiliğimizden almak suretiyle.
Alanya Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Mehmet Şahin de turizmde pandemi dönemi kaybının ekonomik olarak Alanya'mızda yüzde seksen beşe vardığına dikkat çekti. Kaymakamlık bünyesinde oluşturulan filyasyon ekibine ALTSO'dan da personel vererek salgının önlenmesi konusundaki çalışmalara da destek verdiklerini hatırlatan Şahin, sağlık tedbirlerine paralel olarak turizm sektöründeki işletmeler ve çalışanlarının daha fazla desteklenmesi başta olmak üzere Alanya'mızın güncellenen taleplerini ve bu taleplere ilişkin çözüm önerilerimizi ilettik diye konuştu.
Kaybımız yüzde yetmiş sekiz turizmde. Açıkçası biz sağlığa çok dikkat ediyoruz, düşünüyoruz ama bunun yanında ekonomik gelişmeler de bizim için çok önemli. Aslında yüzde yetmiş sekizin üstünde başkanımız iyimser bir tablo çizdi. Bizim ihtiyacımız olan, yani normalde bize gelen destinasyondan gelen turist sayısı yüzde seksen beş düştü Sayın Valim. Havalimanından gelen verilere göre başkanımız da burada şey yaptı. Biz bunun yanında sizin çalışmalarınızdan oldukça memnunuz Sayın Valim. Ancak Antalya'mız, Alanya'mız bilhassa dışarıdan çok giren çıkan olduğu için diğer şehirlerden turizm kenti. Bundan dolayı haliyle biraz artışlar var. Ama biz de buna kaymakamlığımızın kurduğu koordinasyona biz de uyarak esnafımızı denetliyoruz Sayın Valim. Ee, İnşallah sizlerle birlikte Sayın Valim, sizin bu özverili çalışmanızda Büyükşehir Başkanımızın da desteğiyle bunları aşacağımıza inanıyorum. Ben böyle bize bir imkan